Aşkım ben böyle işe giderim ya. Gideyim mi? Ama of. Yüzüne ne yaptın?
Biraz
Kübra ne yaptın yüzüne? Çok can yakar mıyım kocacığım?
canman yakamam.
Kocam.
Allah Allah.
<laughs>
Canını yakacağım şimdi.
Aa, o kadar bak ağlarım. Simli simli.
Yemezler.
<laughs> Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Kübra. Bugün bir makyaj videosu çekeceğiz. Glitterlı, ışıltılı ama böyle günlük hayata da uydurabileceğimiz türden bir makyaj. Öncelikle cildimi nemlendirerek başlıyorum. Glitterlı makyajları çok seviyorum aslında ancak iş hayatına, ne bileyim dışarıya çok insanlar henüz alışamadı. Bakalım hep birlikte biraz daha arttırırsak bu glitter kullanımını çok daha keyifli olacaktır. Makyajınız düzgün dursun, daha böyle otursun. İşte ne bileyim biraz daha parlak ve canlı dursun. Fondöteniniz kusmasın istiyorsanız cildinizi çok güzel nemlendirmeniz lazım. Güneş kremi de süreceğim. İki parmak <laughs> tekniği aslında ama ben artık alıştı elim, ne kadar kullanacağımı bildiğim için çok da önemsemiyorum. Bol bol sürüyorum. Bir tık beyazlaştırıyor ancak sonrasında zaten oksit olup teninizle uyum sağlıyor. Evet, nemlendiricimi sürdüm. Güneş kremini de sürdüm. Cildim gayet parlıyorsa makyaj yapmaya başlayabiliriz. Şu tokamı takıp saçlarımdan kurtulayım. Aynen, süper oldu. İlk olarak bir cildimizi eşitleyelim. Max Factor'un bu BB krem Tone Up ürününü kullanacağım. Bununla cildi bir eşitleyelim. Sonrasında yolumuza bakarız. Çok böyle cildi yoğun yoğun kapatan bir ürün değil. İşte gözeneklerinizi biraz kapatıyor. Çilleriniz gözükmeye devam ediyor. Benim gibi esmer <laughs> olup da çilli olabilen insanlar varsa, bunu başarmış insanlar. Bu ürün hani çillerinizi kapatmıyor. Gözenekleri birazcık blurluyor. Yani çok full kapatıcı, işte lekeleriniz hiçbir şekilde gözükmesin istiyorsanız çok uygun bir ürün değil. Bu daha hafif. Bu tarz işte ışıltılı makyajlar için daha uygun bir ürün. Ay çok yüzümü çekiştire çekiştire sürdüm. O kadar böyle şeyim ki gerginlik var biraz, ilk video gerginliği. Umarım buraları güzel keserler.
Evet, şunu sürekli yapıyorum. Bilmiyorum nereden geldi, bir alışkanlık. Yüzümü daha böyle yukarı kaldıracakmış gibi hissediyorum ama <laughs> muhtemelen öyle bir şey olmayacak. Renkli nemlendirici gibi bir ürün. Parmağımla uygulamayı daha çok seviyorum. İnce olduğu için çünkü fırça aşırı ürün emiyor. Göz altlarımı makyajdan önce mi kapatsam yoksa sonra mı bilemedim. Neyse, bir göz altlarımı kapatayım. Sonra makyajdan sonra bir şey düşerse göz altlarımı temizleriz. Bunu da parmağımla uyguladım ama bunu parmağımla bırakmayacağım. Şöyle bir bırakayım üstüne. Süngerle daha memnun kalıyorum. Skin Food'un gözaltı kapatıcısı herkesin çok bayıldığı. Ben de çok seviyorum. Ama çok bence o kadar da kapatıcı bir ürün değil. Bunu Tarte Shape Tape'e denk falan gösterenler, işte bir bunu seviyorum, bir Tarte Shape Tape'i seviyorum diyenler var. Bence çok mantıklı değil. Bu Tarte Shape Tape'le alakası bile yok. Yani Tarte Shape Tape'i hissediyorsun. Yani yüzünde bir ağırlığının, varlığının hissiyatı oluyor. Gözümü de çıkarttım arada. Çok çirkin gözüküyorum muhtemelen ama yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim makyajın en güzel kısmına. Balm'ın paletini kullanıyorum. Buradan hangi renkle? Şu beni keser. Bunu böyle dağıtıyorum. Göz kapaklarım tek renk olduğuna göre devam edebilirim. Şöyle, ben göz altlarımı sabitlemiyorum. Genellikle pudra kullanan bir insan da değilim. Hani bu pudra daha matlaştırıyor. Ya istediğin kadar transparan pudra olsun. Benim cildim aşırı kuru. O yüzden çok sevmiyor pudrayı. Transparan pudra da olsa, normal pudra da olsa pek pudrayla anlaşamıyoruz. Şimdi NYX'in bir paleti var. Şöyle renkli bir palet. Buradan şu rengi alıp biraz daha pembemsi, koyu bir renk aslında bu, ancak onu dağıtınca gayet keyifli bir renk olacak. Crease bölgesine sürüyorum. Birazcık da şu dış köşelere de getirip çerçeve yapıyorum. Aa, fırçayı kenara sürdüm. Neyse, neyse. <laughs> Devam et. Çaktırmayın. Bir highlighter uygulayacağız. Highlighter için bir fırça alayım. Bu tarz makyajlarda göz pınarlarınızı aydınlatmadığınız zaman, fırçamı <laughs> temizliyorum elimin içinde. Ne yapayım? Beyaz uygulayacağım. Göz pınarlarımı aydınlatıyorum ancak buraya sonradan glitter da süreceğiz. Ben sadece bir baz yapmak istiyorum. Aynen. Birazcık parmağımı alıyorum highlighter'ı. Şu orta kısma koyuyorum. Kirpik diplerimi biraz belirginleştireceğim. Bu Flormar'ın kalemi. Sadece köşeleri, dış köşeleri. Çok düzgün sürmenize gerek yok. Zaten bunu dağıtacağız iyice. Gözün Yarısına kadar sürmeniz yeterli olacaktır. Zaten ön kısım daha aydınlık, yanlara doğru biraz daha belirgin. Hani daha çekik bir görüntü için istiyoruz bunu. Bir kalem uçlu fırçayla bunu kirletiyorum. Daha dumanlı gözüksün. Biraz kirpik dipleri belli olsun. Küçük bir eyeliner çizip onu dağıtıyorlar ancak bende öyle bir şey yok. Çünkü küçük bir eyeliner da çeksem onun kuyruğunu toparlayamıyorum hiçbir şekilde. İyi göremiyorum. Bir takım görme bozukluklarım olduğu için. Biraz hissederek, birazcık aynadan bakarak şunu bakmadan da yapabilirim bence. Çok uyarlanabilir mi makyaj bu arada? Birebir aynısının yapılması gerekmiyor. Yani hangi renkleri seviyorsanız, hangi tarz eyeliner ya da maskaranızı ne şekilde sürmeyi seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben biraz daha yuvarlak göz istediğim için bu tarz makyajlarda hani normal kiprikleri ayırıyorum. Ama daha çekik isteyenler var. Daha farklı şekilleri gözlerine yakıştıranlar var. Çok güzel uyarlanabilir. Ben de o şekilde yapacağım. Şimdi glitter'a geçiyoruz. Ben bu glitter'ı daha önce kullanmadım. Bu mauve olması lazım. Glitter'ımı bulabilirsem. Dudaklarımı bir nemlendirebilir miyim öncesinde? Aşırı kuruyan dudaklarım var. Evet, dudaklarımı da nemlendirdim. Bu biraz geç geldi ama yapacak bir şey yok. Glitter'a geçiyoruz. Bu glitter'ı daha önce kullanmadım. Farklı bir markanınkini ben alıp kullanmıştım ama bu jel ve bayağı jel. Bunu neyle sürerim? Bir kalem uçlu fırça bulursam onunla sürmek daha faydalı olacak gibi. Uçlu bir fırça buldum. Temiz bir fırçaymış. Şaşırdık. Şimdi içine bayağı daldırdım ama şuraya çok mu fazla oldu? Bir dakika. Çok da fazla olmadı ama akıyor. <laughs> Dokulu duruyor ama akıyor galiba. Bakayım. Ne zaman oturur hiçbir fikrim yok. Bunu ilk kez kullanıyorum. Fail çıkma lütfen. Çok heyecanlandım çünkü. Fırçayı laps diye batırdım yani. Neyse. Ya çok güzel duruyor. Bilmiyorum kamerada nasıl duruyor. Güzel oldu. Bence ve kuruyor. Korkmayın, gayet de kuruyor. <laughs> Benim gibi ilk kez kullanan varsa fırçayı daldırın. Hiç de çekinmenin anlamı yok. Şimdi hala sürmek istiyorum. Altlara falan getirmek istiyorum. Hatta şuraya şöyle nokta mı koysam? Niye olmasın?
Makyaj benim makyajım. Şimdi aydınlatmak istediğim her yere bunu sürmek istiyorum. Kaş altlarıma ve elmacık kemiklerime de. Bu arada elmacık kemiklerinde daha böyle yıldızlı olanlar kullanılıyor. Onu bir gün ben de yaparım ama benim için bu kadar yeter gibi. Çünkü daha allık girecek, abartmayayım. Çünkü allık da abartacağım. <laughs> Normal bir highlighter süreceğim. Tatmin olmazsam allığa da sime de geçerim işte. Bu bir dağılsın iyice. Herkes önce bırakın, sonra yuvarlak hareketlerle dağıtın der ama bunu kim yapıyor sabah 5'te uyanıp hazırlanmaya başladığında? Hiç kimse. Çirkinleşip şu dudağımın üstüne de sürdüm. Gayet güzel. Sevdim. Şimdi ne yapacağız? Evet, allık. Allık. Balm'ın paletindeki allığı kullanacağım. Çünkü benim günlük hayatta kullandığım allıklar biraz daha kahve tonlarında. Ortaya koyuyorum. Tatlı kız makyajı yapacaksanız birazcık glitterlı allık süreceksiniz. İstediğiniz kadar sevmeyin. O <laughs> allık sürülecek. O yanaklar utanacak. İyice sürüyorum ama sol tarafımı gerçekten çok iyi göremiyorum. Bu eşit sürme olayı biraz zor. Biraz daha sürerdim ben normal hayatımda da abartmıyorum. Çünkü glitter falan işine girince o kadar da kendimi olmayayım. <laughs> Kaşlarımı tarıyorum. Hemen bir düzelteyim. Sonra sabitleyeceğiz. Kaş da yok ki. Aralar boşluk boşluk olduğu için hiç de uğraşmak istemiyorum. Kaş doldurma işlemi çok uzun ve ben görmüyorum asla. Saçımı da aldım arada. Ama kocama artık dövme yaptıracağım. Kendisi dövmeci olduğu için kaşlarımı birazcık çizsin, doldursun. Ben de hiçbir zaman kaş doldurma telaşına düşmeyeyim istiyorum. Bakalım, onun da videolarını çekerim size. Bir tane kaş sabunu kullanacağım. Bununla kaşlarımı iyice yapıştıracağım. Ve yukarı yukarı. Doldurdum. Sonra parmağımla bastırıyorum ki bu fırçayla yapınca çünkü havalanıyor. Böyle bir kalın duruyor. Onları indiriyorum. Gayet iyi. Burada tiftik tiftik duranlara çok takılanlar var. Bence o kadar takılmanın gereği yok. Kontür yapmayı unuttum. <laughs> Hiç önemli değil. Kontürsüz de meleksi, ışıltılı, parlak bir insan olabilirsiniz. <laughs> Kamu spotudur. Şimdi ne yapacağım? Daha salaş, daha böyle özenmemişim gibi. Ama çok özendim makyajı. Özenmemişim gibi çok özendim. Ruj sürünce benimki daha bir şeye benzeyecek. Çünkü ben ölü dudaklı bir insanım. Yani dudaklarım renksiz ve kuru.
Ruj sürdüm. Hiçbir şey değil. Ruj sürdüğüm zaman bambaşka bir insan oluyorum. Rimel süreceğim. Sonra da ruj sürüp bitireceğim. Golden Rose'un rimelini kullanıyorum ancak bu panoramik olan değil. Daha böyle plastik fırçalı. Şöyle. <laughs> En sevdiğim. Hep bunu yapmak istemiştim. Bu tarz fırçaları daha çok seviyorum çünkü kirpiği kavruyor. Böyle etrafı açarak sürüyorum. Daha şirin, daha tatlı bir makyaj yapıyorsanız bence o kadar kenarlara çekmenin anlamı yok. Rimel sürerken güzel olan bir insan var mı? Böyle şekli şemali kaymayan, bilmiyorum ama ben onlardan değilim. Böyle dibinden dibinden alıp. Yani ağzımı açıp da sürmüyorum. O konuda yetiştirdim kendimi ama. Burada takma kiprik takılabilir ama ben uğraşmak istemiyorum. Benim kipriklerim bence yeteri kadar uzun, belirgin ve kıvrık. Nice. Ruj süreceğim. Evet, şimdi rimeli de sürdüğüme göre artık sonunda şükürler olsun rujuma geçebileceğim. Ruj olarak kırmızı bir kalem sürüp böyle parmağımla dağıtmak istedim ama bu kadar pembeliğe birazcık kahverengilik katmak istiyorum. Bu kadar pembe olmasın. Note'un rujunu kullanıyorum. Dudak kalemi kullanmıyorum çünkü birazcık dağıtacağım ama öyle dağınık bir şey olmayacak. Korkmayın. Aynen. Yeterince güzel sürdüm. Şimdi bunu parmağımla dağıtmayacağım. Sadece böyle biraz softlaştıracağım şu köşelerini. Öbür eli de <laughs> devreye sokuyoruz. Şimdi bir gloss süreyim. Yine bu mat bir ruj değil ama o kadar pembe yaptık. Kırmızı kalemden daha güzel oldu bence. Bu gloss'un da kendine ayrı yok. Gloss sürmemeye <laughs> karar verdim. Çünkü yeterince parlamıyor. Ya da ben parlıyor da kamerada hiç gözükeceğini sanmıyorum. Bir tık pembelik kattı. Onun dışında hiçbir işe yaramadı şu an bu. Fail. Zaten rujların üstüne kullandığım bir ürün değildi ama ürün yok gibi. Zaten incecik bir şeydi. Neyse, bunu es geçiyorum. Dudaklarımın kuruluğu yeterince kendini belli etmeden bitiriyorum. Şimdi başka bir şey kaldı mı? Hayır. Şunu artık çıkartabilirim. Ve düğüne giden kız saçlarımı da düzeltebilirim. Geliyorum. Ah, evet. Geri döndüm. Artık düğüne gitmiyorum. Gayet tabii fazla kabarmışım. Hiç böyle ummamıştım. Neyse, gayet biraz dağınık.
Şu kısım biraz daha. Evet. Makyajım bu şekilde. Biraz böyle meleksi. Herkesin olmak istediği minnoş kız. Birazcık ağladım. Utandım. Ne bileyim. Parlıyorum ama yine de <laughs> makyajı. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve etraftaki insanlarla paylaşmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Burnum inanılmaz aktı. Umarım sümük gözükmüyordur kocacığım. Şöyle biraz serserilik de katayım değil mi? O kadar da melek olmamak lazım. Güzel oldu ha. Nasıl makyajım? Nasıl? Prenses miyim? <laughs> Prenses miyim? Sima alıyorum.